Önünü görüyor musun onda giderken? Selam millet, Alphan Ecevit ve Korlas'tan motosikletimi aldım. Sağ salim bir şekilde para vermeden. Teşekkürler Korlas. Şimdi bunu açıklığa getireyim. Bu ülkede çoğumuz çok şikayet ediyoruz. E, memnun kalmıyoruz, imkan yok diyoruz. Ama onun için hiç çabalamıyoruz. Bir tek şikayet ediyoruz. Ve ben bunu yine ekstrem sporlardan örnek verdiğimde binlerce kaykaycı, B M X'ci, snowboardçı, kayakçı şu bu var. Ben işte ekstrem sporlarda bir şey katayım, skate parkları düzelteyim diye videolar yaptım. Tek başıma yüz elli video. Hani Alphan'a prim vermeyelim diyenler var. on sekiz yaşındaki çocuklar gelip bana akıl veriyorlar. Dünyada ülke görmemişler, şey yapmamışlar. Ben otuz beş sene. altı yaşında kayakla başladım bu sporlara. Ve yaşadım böyle. Düzeltmeye çalışırken görünce sekiz sene sonunda dedim yeter, lanet olsun. Ben artık drama yap, yaratmak istemiyorum. Sıkıntı çıkartmak istemiyorum. Ben kendi hayatıma bakayım, kendim geliştireyim. Ve ondan sonra bütün ekstrem sporları bırakıp buna geçtim. Tahmin edeceğiniz gibi o kadar spor, o kadar yoğunluktan sonra bir motor, bir konu, bir kanal yapmak isterken videoları çekemedim. Çünkü motosikletime binemedim. Çünkü bu motosiklet sokağa çıkabiliyor, öbürü çıkamıyor falan filan ve çok sıkıştım. Ve gerçekten Korlas ciddi sıkıntı yaşadık. Gördünüz de videoların bir bölümünü. Yine diyorum, hepimiz şikayet ediyoruz. Ama ben bu videoyu yapıp bazı şeyleri düzeltebiliyorsam sizin yapmanız lazım. Çünkü esas bu sporları seven, yani yıllardır yapan insanların yapması gereken şeyler bunlar. E çok zor da değiller ve bence yapıcı olmak lazım her zaman. Yani ters olmak psikolojikman insanı yoruyor ve keyifsiz bir hale getiriyor. Şu videoyu bir an önce yapayım, kurtulayım. Hani size de açıklamamı yapayım. Hani Korlas bana iyi davrandı. Evet, çok sıkıntı çektirdi. Ama toparladı ve benim ben bu motosiklete muhtacım. Bu motosikletten başka Türkiye'de yok. Yani elli beş beygir seksen beş kilo motosiklet yok. Daha iyisi var, daha kötüsü var ama bu yok. Ve bu benim istediğimdi. Şehir içinde hiç kimsenin kullanamadığı yerlerde ses çıkartma, çıkartmadan kullanmak. Ve videolarını izlediğimde bu motosiklet gerçekten kaliteli. Ama Fransa'da, yani bu Fransız markasının da sıkıntı. Arkadaşlar bu motosikleti Korlas'a sattıklarında başlıyor. Bize sattıklarında değil. Ve onu Korlas da benim sayemde öğrendi bunu. Ve bu aralar Korlas'a gidip bu motosikletleri sorduğunuzda çoğunun şeyi bunun garanti sıkıntısı var, satmamaya çalışıyorlar. Bu ne demek? Hani bir şeyin peşinde yapıcı olarak koşup düzeltmek lazım. Hani ben bu motosikletleri alıp gezip kendimi geliştirip ondan sonra hiç kimsenin kullanmadığı gibi kullanacağım. Instagram'da herkes dalga geçiyor motor kaymaya gidiyorum dediğimde. Belki onu birkaç sene sonra öğreneceksiniz. Bir sene sonra öğreneceksiniz ne demek istediğimi, ama ben bu motorları farklı kullanacağım. Ve yeter. Yeter. Şimdi size birkaç tur da attırayım, göstereyim. Neden bu motosikleti çok istiyordum, çok seviyordum. Daha bunu dün öğrendim. Yani bu dediğim işte şu şey. Öğrenmesem iyiydi. Neyse. Evet arkadaşlar. Baktığınızda da şimdi nasıl gidiyor bakın.
Evet, birazcık kullanmamız gerekecek, ayarlamamız gerekecek ve öğreneceğiz. Bakayım şunlardan bir atlamaya çalışacağım, kaska takayım. Amacım şunları atlamak tam. İlk tekeri vurup iki, ortaya değmeden geçmek. Bakalım. İlk tekerlek vurduğunda galiba öbürünü gaza basacaktık. Yok. Nasıl lan? Nasıl atlıyorduk tekerle? Ön tekerlek değdiğinde gaza mı basacağız? Evet. Ön tekerlek değdiğinde gaza basacağız. Aynen. Ön tekerlek değince gaza basıyoruz. Bir de zıplaman gerekiyor galiba birazcık. Evet arkadaşlar, bakalım. Ön tekerlek değdiğinde gaza basacağız yani. Evet, daha iyi. Uçuyor çünkü ön tekerlek değince gaza basınca. Ön te Arkada değince önü indiriyor. Teker değsin gaza bas. Oha, aynen. Tekerlek değip gaza bastığında oha, çok temiz kal geçiyor. Geliyor. Çizgimizde gidiyoruz. İşte bu. Yani buradan sağa giriyoruz. Bakın bu dik bir yokuş bayağı. Şuraya bak. Hop. Bu evlerden birinde aslan vardı. Eskiden. Mafyalar yaşıyor. Altın varaklı salonu olan veya yatak odası olanlar vardı. Dikmiş ha. Harbi de düşündüğümden çok daha zor çıktı. Ama yine iyi indik yani. Oha, çok daha zor çıktı düşündüğümden. <laughs> Şuraya bak. Ha, geri geldik. Of, iyi yırttık ha. Sol tarafı debriyaj. Bakın bu çok enteresan. Hop. Bakın görüyor musunuz nasıl atıyor? Hani şey kullanmayı bilenler debriyajı bunu iyi atlarlar. Ayak freni gördüğünüz gibi orada. O ayak frenini ele geçireceğim ben. Hani hala motosikletin neyi olduğunu bilmiyoruz. Hani ben işte ışıklardan dolayı dediler ama yok, ışıklar çalışıyor gördüğünüz gibi. Error vermedi. Error verse de motosikleti restart, reset yapacağım. O özelliklerine alışsın diye, hani bilsin diye. O zaman belki toparlayacak. Hani reset yapsaydık motosikleti büyük ihtimalle bir problem olmayacaktı.
beş yüz bir kilometrede çıktım. beş yüz otuz üç kilometre oldu. Maltepe'ye gittim geldim Göztepe'den. Mümkün değil. Kesinlikle şeyinde sıkıntı var kilometre ölçerinde. O keyifsiz. Onu düzeltmem gerekecek. Şu freni değiştireceğim. Freni işte ele alacağım. Debriyajı iptal ettireceğim. İşim olmaz benim debriyajla. İhtiyacım yok benim debriyaja. Şimdi bakın şu ileride bir tepe var. Evlendirme dairesinin orada bakın tam şurası. Şurası. Şurada bir güvenlik vardı. Oradan bir uçacağım. Sonra İstanbul trafiğine gireceğim. Geliyor mu yeşil? Yeşil, yeşil, yeşil geldi. Kaçtayız? İki. Şimdi bakın oradan uçacağım bir. Uçmaya çalışacağım en azından. Güvenliği görüp orada. Çaktırmadan, içeri girmeden yapacağım bunu. İlk. Hazır mıyız arkadaşlar? Şöyle girip bak şurada izlerim de duruyor geçen seferden. Yapalım mı? Bir şey çırpıyor sanki. Etrafta insan var mı ona bakalım öbür tarafında. Bu sefer hızlı gireceğim. Bu sefer iki ile hızlı gireceğim. Evet, kimse de bu tarafta olmadığına göre tamam, uçabiliriz. Şu bir. Şu düz çizgiden. Kaçtayız? ikideyiz. iki, üç. Hoppa! Hop. Ee, geçtik. Devam line'ımıza. Bugün ne öğrenmiştik? Evet, yaptık. Ön kaldıralım bir. Hadi. Üçe al. Aha. Oha. İki tekere inmediğim sürece saymıyorum işlerim hiçbir zaman. Şarkı söylemiyorum. Hiç öyle sanmayın. Uh. Bu motor en fazla seksen yapıyor. Onun için yalnızca kalkışta geçiyorum herkese. Get up, crazy stick. Şöyle hafif ayağa kalkıyorsun bu çukurlarda çok keyifli oluyor. Rahat rahat geçiyorum böylece.
Nasıl geçiyor abi ya? Heh, İnanılmaz bir şey bence bu alet. Bak debriyajı tutuyorum, bırakıyorum. On the way, H, O, B, H, I got my mojo back. Evet, geldik, geldik bizim yollara geldik. Hayır, gaza gelmiyorum, saçma sapan hareketler yapmıyorum. Çok hafif yapıyorum. Şuna bak. Beyler! Önünü görüyor musun onda giderken? Önünü görüyor musun onda giderken? Yıllarımı verdim şu paten için. sekiz tane çocuk öldü böyle. sekiz tane çocuk öldü şu salak salak tuttuğunuz için. Önünü bile görmüyorsun. Bir çukur olsa gireceksin oraya. Geri zekalılar. İşte bu yüzden bıraktım ben arkadaşlar şu ekstrem spor şeylerini. Bu geri zekalılar ölüyorlar abi. Tam Arap kafası. Böyle Arabistan'da çok yapıyorlar böyle kamyonun tekerleğinin içine falan giriyor. Arkadaşlar önünü görmüyor. Hani bak soldan tekeri tutsan şey yapsan anlayacağım bir yere kadar. Arkadan tuttun mu görmüyor. Yalnızca kendi ağırlığını taşıyor. Ciddi bir şeye taşırsa direkt düşecek, çarpacak suratına. Yazık ya. Gerçekten yazık yani. Yeter, ben kapatıyorum, sinirim bozuldu.